Karşımızdaki kişiye öfkemizi, kırgınlığımızı yenmek için yetmiş bin kelime-i tevhid İbnül Arabi söylediğiyle.
Evet.
Bunu hani biz öğretmenimize de hiç danışmadan kendi kendimize yapmaya kalkarsak hani kendimize bir takım bizi aşan sorumluluklar yükler miyiz? Sizin bu konuda bize söylediğiniz.
E, bazı şey, mesela la ilahe illallah sonsuz dakika söylememiz gereken bir şey. E, manasını idrak ederek tabii, yani ağzımızda tekrarın sadece enerji olarak bize çok büyük faydası var. Fakat manasını idrak etmek çok önemli. E, Allah, la ilahe illallah'ın yalnız bunu da e, ben çok deneyerek buldum. Biraz tansiyonu yükseltici etkisi var. Yani tansiyon hastaları la ilahe illallah çekerken birlikte Allah çeksinler. Allah düşürüyor tansiyon. İkincisi, Allah ismi şerifi, ismi Celal çekildiği zaman İbn Arabi Hazretleri diyor ki, mesela o anda hangi ihti- isme ihtiyacınız var? Diyelim ki hastasınız. Şafi'ye ihtiyacınız var. Ama Şafi aklınıza gelmedi. Allah çekerseniz Şafi yerine geçer diyor. O halde Allah ismini e, ve la ilahe illallah'ı bol bol çekmek, bazen de eğer Esma-i Hüsna'nın manasını biliyorsak, o anda ihtiyacımız olan isimler üzerinde durmak, onları sayısız çekmekte mesela hastaya Şafi istediğiniz kadar çekebilirsiniz. Burada e, sınırlandırma şurada geliyor. Senin ismine zıt celali bir ismi, mesela El Kahhar'ı çektin. Yani Allah'ım beni kahret diyorsun. Şimdi nefsini yenmemiş bir insanın beni kahret demesi çok büyük acılar çekmesine sebep olur. Onun için kahharı ancak nefsini yenmiş insanlar çekebiliyor. Bende hiçbir varlık kalmadı, o kalan vücudu da al götür demek. Anlatabiliyor muyum? Mesela ben nur çekiyordum çok fazla. O da biraz celali bir isim yani. Çok fazla enerji veriyor, yoruyor. Yani onun için orada mürşide çok ihtiyaç var, ne çekmesi gerekli. Ama bolca la ilahe illallah, Allah çekebilirsiniz. Evet, tabii.
Hocam çok